Ah, ben yerleştim sayılır sana. Sana yardıma geldim.
Yok, az kaldı zaten. Yerimiz dar diye her şeyi yan yana koydum. Şimdilik yani. Biraz böyle idare edeceğiz. Nasılsa Kerim çıkınca başka bir yere geçeceğiz. O zaman o da rahat rahat yerleşir odasına.
İnşallah. Aşağı ineyim o zaman ben.
Tamam.
Başka bir şey kalmadı dışarıda.
Taşıdık taşıdık. Hepsini taşıdık, bitti.
Kolaylamış epey.
He işte.
Mukaddes, hadi bize bir yorgunluk kahvesi yap da içelim ha.
Yo yo ben, ben içmem.
Yap sen yap, içeriz.
Ben yemek yapacaktım aslında da.
Evde yiyecek bir şey bulamadım.
Ha, ben gidiyorum şimdi alışverişe.
Hayır hayır. Şunları da koyayım yerlerine, ben giderim.
Yok, itiraz istemiyorum. Ben gider gelirim.
Kadir Bey ama biz böyle mi konuşmuştuk?
E tamam da siz bugünlük misafirsiniz. Bugün böyle yapalım, yarından sonra dediğimiz gibi paylaşırız.
Zaten o şartla geldik değil mi?
Lütfen bakın rica ediyorum. Ben şimdi gideyim. Ee, var mı özel olarak istediğiniz bir şey?
Yok yok, bir şey yok.
E, kafanıza göre alın bir şeyler işte.
Tamam o zaman.
Ben de geleyim, yardım ederim.
Git git yardım et hadi.
Ha, su da söyledim, gelirse alıverin.
Tamam, sağ olun. Bak şimdi Fatmagül, bunlar tamamen mutfağa ait. Bence bunu hiç açmayalım, ardiyeye koyalım, olur mu? Bu evin de eşyası var, fazla kalabalık olmasın.
Bence de.
Güzel ev ama değil mi? Böyle geniş, ferah falan. Bizim orası biraz rutubetli ama. Yani şikayet etmiyorum canım. Allah'a şükür başımızı sokacak bir yer bulduk işte. Ben işime döneyim o zaman.
Bunda da biblolar var. Bence bunu da ardiyeye kaldıralım.
Hayır, bunu alıp da adamın büfesine koyacak halimiz yok.
Karısı mı?
Herhalde. Yazık.
Güzel kadınmış.
Gencecik. Allah rahmet eylesin.
Kovayla işim bitti benim. Nereye koyayım?
Koyduğun yere iyi. Bir şey mi söyleyeceksin?
Yok.
Sen az değilsin sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.